Gündem, yoğunluğu kadar gerginli ve yorucu. Siyaset gergin, ekonomi dünyası gergin, trafik gergin, çalışma alanları gergin, spor sahaları bile gergin. Böyle bir ortamda, toplumsal bağları geliştirecek, tarihi unutturmayacak, gelenekleri yaşatacak heyecan dolu her adım dikkat çekiyor. İşte, Bursa'da iki bin on yılında müzik ve halk bilimleri uzmanı Erdinç Ertüzün'ün kurduğu topluluk, Çanakkale Destanı'nı yüz otuz beş kez sahneledi, Çanakkale Valiliği davetiyle, o destanın yazıldığı topraklarda bile gösteri yaptı. Üstelik, iki bin iki ila iki bin yedi dönemi A K Parti Bursa Milletvekili olarak siyaset yapan öğretmen kökenli Faruk Anbarcıoğlu'nun yazdığı, Ertüzün'ün yönetip başrolünü oynadığı Çanakkale Destanı projesinde, Anbarcıoğlu da yer alıyor. Büyük Destan, müzikal ve tiyatral anlatımla sekiz ayrı sahne olarak sergilenirken, on iki türküyle de anlatımlar güçlendiriliyor. İzleyenler de Çanakkale'de yaşananları yaşıyorlar. Hafta içinde, Faruk Anbarcıoğlu ve Erdinç Ertüzün'le birlikte, yüz altmış kişinin aktif katıldıkları Gençleşen Türküler Topluluğundan fizik mühendisi Selçuk Topçuoğlu, tasarımcı Aslı Nur Gül, ev kadını Hamide Gül, emekli öğretmen Erdem Ünlü, ebe hemşire Aysel Şimşek, aynı zamanda Uluslararası Sanatçılar Federasyonu Başkan Yardımcısı olan emekli öğretmen Zehra Güzelil ve İngilizce öğretmeni Esin Özel ziyaretimize geldiler. Oluşturdukları Gençleşen Türküler Topluluğu ile özel günler ve davetlerde ücretsiz konserler veren grup, gençlere Çanakkale Destanı'nı anlatırken gelenekleri ve türküleri yaşatmaktan mutlular. T B M M D milletvekillerine konser verecekleri için de heyecan yaşıyorlar. Toplulukla birlikte anlatıcı olarak Türk Halk Müziği konserlerinde sahneye çıkan Anbarcıoğlu gözlemini şöyle paylaştı. Üniversite ve lise öğrencisi gençlerin konserlerde türküleri bildiklerini görüyoruz. Hep birlikte söylemek umut ve moral veriyor. Yaşama hazırlık ilkokuldan başlıyor. Bursa'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yürüttüğü farklı ve özel bir proje var, Hibrit Düşünme Atölyesi. Projede B E B K A desteğiyle ilkokul öğrencilerinin becerilerini geliştirme yanında, yaşamda karşılaşacakları problemleri çözme eğitimleri veriliyor, birlikte iş yapabilmenin önemi öğretiliyor. Açıkçası, yaşama hazırlığın temellerini ilkokul aşamasında öğrettiği için heyecan veren bu merkezi önemsedik. Yılın on iki ayı tankerle su taşınan köye B U S K İ su götürdü, yaşam verdi. Genelde, dağ yöresin köylerinin su sorunu yaşamadığı düşünülür. Fakat, Ç M E suyu sıkıntısı yaşayan köyler var, Keles'in Haydar kötü bunlardan. Öyle ki, Haydar köyü, ne kilometrelerce uzaktaki kaynaklardan yılın on iki ayı tankerle içme suyu taşınıyor. İşte, bu sıkıntıya B U S K İ son verdi. Haydar köyüne beş kilometre uzaklıktaki Akçapınar köyü sınırları içinde yeni içme suyu kaynağı için sondaj yapan BUSKİ çıkardığı temiz, sağlıklı ve kaliteli içme suyunu da borularla Haydar'a getirdi.
Yılların su eziyetine son veren çalışmanın sonunda, prefabrik su deposu Haydar'a monte edilirken B U S K İ Genel Müdürü Güngör Gülenç de oradaydı. Köydeki sevinci ise, Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, sosyal medyadan, temiz ve sağlıklı içme suyunu hemşerilerimize ulaştırmak için canla başla çalışıyoruz, diyerek duyurdu. İnsan haklarına saygı düşünceyle başlar. on Aralık Cumartesi, Dünya İnsan Hakları Günü, Y D Ü. Mesajlar arasında Bursa Felsefe Kulübü Başkanı Diş Hekimi Gürkan Kaya'nın yaklaşımı ilgimizi çekti. Demokrasi temelinde insan haklarına saygı olduğunu vurgulayıp şunu söylüyor. Birlikte yaşama kültürü, farklı düşünce yapısına saygıyla olur. Bunun kendini ifade edebildiği tek disiplin felsefedir. Felsefe yoksa insan hakları yazılı sözleşmede kalır. T R Düşünce Kulübü temsilciliği babadan kıza geçti, Bursa'da ilk oldu. Bursa'da kuruldu, elli dört il ve on yedi ilçe yıl yirmi yurt dışı temsilciliği olan T R Düşünce Kulübü Genel Başkanı Ercan Yakut büyüme hamlelerine devam ediyor. Gerçi, iki ilde kadın temsilci var ama İnegöl ilçe temsilcisi atanan Zümra Çevikül aynı zamanda derneğin Bursa'daki ilk kadın temsilcisi oldu. Çevikul'un bir özelliği ise, T R Düşünce Kulübü İnegöl temsilciliği görevini babası Cem Çevikul'dan devralması. Yanı sıra, Mersin'de Doktor Necmettin Yıldızbakan, Samsun'da Fatih Devran, Nevşehir'de Hakan Arıtürk, Elazığ'da Serkan Gürtürk, Batman'da Rıdvan Söylemez, Adıyaman'da Yaşar Hamurcu, Giresun'da Hüseyin Demir temsilci atandılar. Bu arada, geçen dönem C H P Parti Meclisi üyesi olarak siyaset yapan avukat Gamze Pamuk Ateşli ile Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Mehmet Fatih Elmas da derneğin yeni üyeleri oldular. Deva'da Fatih Acar'ın ilk toplantısı. Bürokraside, S G K Başkanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Müsteşarlığı gibi görevler üstlenen Fatih Acar geçen ay Ali Babacan'ın davetiyle Deva saflarında siyasete katıldı. İlk olarak da, Yalova'daki seçim ve sandık güvenliği toplantısında partililerin karşısına çıktı. Toplantıda Bursa, Balıkesir, Yalova, Bilecik il ve ilçe başkanlarıyla seçim işleri başkanlarına eğitim verildi.